Ve oy Pele. Efsane Pele geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir paket açılımı, kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar ilk defa sizlerle beraber açacağım Futbol Ateşi 90+ serisinden bir açılım yapacağım bir paket. Özel bu arada hologram serili Futbol Ateşi paketi, bakalım merak ediyorum İçinden ne çıkacak. Ben de ilk defa aldım, hani sizlerle beraber ilk defa açacağım, hiçbir fikrim yok. Bakın şurada da taş, kağıt, makas, herhalde bu serinin bir devamı. Evet, bakalım kimler çıkacak. Böyle oyuncuları görüyorsunuz: Mbappe, işte Kevin De Bruyne, Benzema, Salah, Messi, Neymar, Haaland, Kante, Ronaldo falan filan diye gidiyor, Lewandowski. Evet, burada da zaten ön kapağında da görüyorsunuz Messi, Ronaldo ve Neymar. Evet. O zaman lafı fazla uzatmadan açılıma geçelim. Şöyle açıyorum sizlerle beraber. Kaç tane çıkacak onu da bilmiyorum çünkü üstünde de yazmıyor. Evet, bakalım. Oo, dolu duruyor bu arada. Evet, içini şöyle göstereyim. Tamamen açtık. Şöyle kutusunu da kapatalım. Şöyle kalsın bu. Evet. Şimdi kimler gelecek? Önce bir dakika. İçleri de açılıyor yüksek ihtimalle. Şöyle geldi. Futbol Ateşi. İki tane de ayrı geldi. Evet. Jude Bellingham ve Martin Odegaard. Evet. Jude Bellingham ve Martin Odegaard. Arkası bu şekilde. Oynadığı takım falan yazıyor. Hologramlı arkadaşlar, bakın. Bu arada fiyatına göre çok iyi. Ben bu kutuyu bu arada arkadaşlar 6 TL'ye satın aldım. Fiyatına göre gerçekten çok iyi. Burada taş işareti var. Bakın, taş kağıt makas serisi demiştik burada. Burada taş simgesini görüyorsunuz. Real Madrid'den Jude Bellingham, Arsenal'den de Martin Odegaard. Gerçekten sevdiğim iki isim geldi. Bunları çıkarırız sonra. Evet. İki tane açtık bile. Şimdi bunlardan kim gelecek? Yapışık geldi. Bir dakika. Evet, şöyle. Hı. Abi Miura geldi. Oha. En yaşlı futbolcu. Dünyanın en yaşlı futbolcusu arkadaşlar bu arada, bildiğiniz üzere Miura hala oynuyor yani adam. Yanlışım yoksa 55 yaşında falan olması lazım diyecektim. Evet, burada yazıyormuş. 56 yaşındaymış. Boy 1.77, fiyatı 25 milyon euro. Hız 66 falan. Oynadığı takım Oliveirense diye bir takımda oynuyormuş. Bilmiyorum. Ama Miura'yı çok iyi tanıyorum. Yine taş simgesi geldi. Sonraki oyuncumuz Karim the Dream Benzema. Evet, Karim Benzema geldi ya da oynadığı takım El Ittihad.
Gerçekten Karim Benzema severim. Arkasında şu kaplan mı? Evet, kaplan şeyi var, detayı var bakın. Evet, tasarım da hoş. Bunlar hologramlı değil ama. Evet, bunlar hologramlı değil. Miura ve Karim the Dream. Evet, sıradaki oyuncumuz Kağıt Kevin De Bruyne. Vay, Kevin De Bruyne çok severim. Yaş 32, hız 91. Kevin De Bruyne gerçekten Manchester City'de de son maçlarında zaten çok iyi. Genel anlamda da çok iyi. Kevin De Bruyne sevdiğim bir oyuncu. Ve evet, Gareth Bale, Gallerli efsane kart. Bakın şurada yazıyor efsane. Tabi bildiğiniz üzere Gareth Bale bıraktı. Bildiğiniz üzere golfe falan geçti. Gallerli milli oyuncu Gareth Bale. Yani Real Madrid zamanlarından biliriz. Tottenham zamanları, ilk zamanları fena değil. Ben severdim. Evet, güzel. Gareth Bale ve Kevin De Bruyne. Ve son ikili. Hatta son şöyle aç, arkasını çevirip açayım ki arkadaşlar heyecanı kaçmasın. Ben de görmeyeyim. Yapışmış çünkü. Evet, hazır mısınız? Muhammed Salah ve oy Pele. Efsane Pele geldi. Makas Pele. Önce Pele'den başlayalım. Nascimento, Pele, Brezilyalı. Yaşı yazmıyor öldüğü için. Gerçekten Pele'yi de buradan analım. Efsane bir oyuncuydum. İzleme fırsatım olmadı ama kendisini çok severim. Efsane Pele. 99 yetenek, 90 hız. Efsane Pele. Ve Muhammed Salah taş simgeli geldi. Arkada da bu arada eskiden eski oyuncular Mane, Firmino falan var. Gerçekten severim Muhammed Salah da Mısırlı. Oynadığı takım Liverpool. 92 hız, 89 yetenek, 31 yaşında Muhammed Salah. Mısır Firavunu. Evet, şöyle. Ve arkadaşlar son ikilimiz inşallah böyle bir Pele'yi bulduk. Bir Maradona, Messi olur, Ronaldo olur. Çok isterim. Hadi bakalım. Ve Erling Haaland Braut. Evet, Erling Braut Haaland ya da öyle de diyebiliriz. 96 hız. Oynadığı takım City, 95 yetenek, 23 yaşında ve Kai Havertz. Vay, çok iyi. Ha, iki tane hologram geldi bu arada. Evet, o yüzden. Diğerleri bunlar normal. Kai Havertz taş kartı geldi. Arsenal'den bir oyuncu daha bulduk. Manchester City'den de bir oyuncu daha bulduk. Yani fark ettiyseniz genelde PL ağırlıklı gittik. Evet, Kai Havertz severim. Chelsea zamanlarında süperdim. İyi bir yetenek. Erling Haaland zaten yani bahsetmeye pek gerek yok zaten. Şu kafasındaki şeyden de anlayabilirsiniz yani kralın ta kendisi. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane kart geldi arkadaşlar bakın. Şu 6 liralık paketin içinden 10 tane kart geldi. Yani siz düşünün ne kadar iyi. 10 tane karttan 2 hologramlı seri, 8 tane de normal kart çıkıyor. Hologramlı serilere tekrar bir bakalım. Kimi bulmuşuz? Jude Bellingham ve Martin Ödegaard. Gerçekten sevdiğim iki isim. Ya ben genel anlamda Futbol Ateşi paketini beğendim arkadaşlar. Hani yalan söyleyemem. Tasarımlar fena değil. <clears throat> En azından hologram serisi bakın zaten ışıkta gördüğünüz gibi bakın. Çok şu anki açı çok iyi bakın. Sadece şuralara odaklanın. Abi manyak bir şey ya. Şuna bakın. Efsane yani, şu holograma bakın. Diyecek bir şey yok. Daha fazla bu tarz paket açılımı videoları gelmesini istiyorsanız da aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bana destek olabilirsiniz. Ziller açabilirsiniz. Günlük olarak video atmaktayım arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.